Elimde yaşlandırıcı on maddenin listesi var. Hepsini tek tek konuşacağız ve sizler de bizimle birlikte bu maddeleri evinizden atmalısınız. Neden kötü olduklarını ve yerine ne kullanabileceğinizi sizlere anlatacağım. Sonra hepsini evinizden atacaksınız, tamam mı? Bugün. Pekala, hadi başlayalım. Berta. Gel bakalım Berta.
Evet.
New Jersey'den buraya geldi.
<laughs>
Evet. Berta'nın evine ziyarete gittim ve senin evinde de yaşlandırıcı maddelere rastladım. Şimdi bunları inceleyeceğiz. İstersen savunma yapabilirsin, tamam mı?
Evet, tamam.
Üzerinden geçeceğiz. Pekala. Bulduğum ilk şey ağartıcıydı.
Evet.
Kaçınız ağartıcı kullanıyor? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Ağartıcılarda <laughs> klor ve amonyak vardır. Bu sayede işe yarar zaten. Bu maddeler iritasyona neden olur. Gözünüze kaçabilir, ciğerlerinize girer, mide bulantısı ve kusmaya neden olur. Kabartma tozu ve beyaz sirke de aynı işi görüyor aslında Berta. Bunu biliyor muydun? Evet. Sirke camlarda, kabartma tozu da fayanslarda çok işe yarıyor. Çok basit. Şunları sen tut bakalım şimdi. Tamam mı? Her markette bulabilirsin.
Evet, tamam.
İkinci yaşlandırıcı madde, <laughs> evet, New Jersey'deki evinde bulduğumuz ikinci yaşlandırıcı madde sivrisinek kovucu.
Harika.
İnan bana bunun da muadilleri var Berta. Bunun gibi kokulu mumları kullanabilirsin. Bu sayede böcekler senden uzak durur.
Hı hı.
Ya da mutfakta çöp bırakmazsın ve bu sayede içeri ne böcek ne de sinek girmez, anladın mı?
Tamam.
Daireyi iyice temizlemek de bir seçenektir.
Pekala.
Mantıklı mı?
Tamam.
Üçüncü yaşlandırıcı madde ise aslında kimsenin tahmin etmediği bir şey. Sabun. Bunu senin evinde değil, komşunda bulmuştuk. Değil mi?
Evet.
Bir koklar mısın? Hadi kokla. Hoş kokuyor değil mi?
Evet.
Aa, tüm bu kokular hepsi sahte. <laughs> İnanın sahte.
Güzel.
Bir şey olmaz sanıyorsunuz ama güzel koku vermesi için bunlara kimyasallar ekleniyor. Bunun yanında tüm bu sabunlar sert sabunlardır. Bu da demek oluyor ki yüzünüzdeki deriyi ince bir ipek gibi kaplayan tabakayı da yıkayıp yok ediyor. Sabun kullanacaksan içinde kokusu olmayan sabunları tercih etmelisin. Ne koku ne de suni renklendirici olmamalı. En basit sabunlar da aynı işlevleri görür. Bunu lütfen unutma.
Tamamdır.
Mantıklı mı?
Mantıklı.
Güzel. Berta, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hey, hey e, dur. Onları ben alayım.
Oh, pekala.
<laughs>
Teşekkürler. <laughs>
Pekala, devam ediyoruz. Teresa. Teresa neredesin? Teresa Long Island'dan.
Nasılsınız? Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Evet, buraya geldiğin için teşekkürler. Senin evinde de bu yaşlandırıcı maddelerin dördüne birden rastlamıştık. İyi misin?
Evet.
<laughs> Evet, e, New Jersey'deki evlerde pek çok temizleyici madde bulmuştuk.
<laughs> Evet.
Long Island'da yiyecekler güzel demek ki. Çünkü evlerde bulunmaması gereken çok fazla yiyecek maddesi buldum. Öncelikle bu barbekü sosunu buldum. İçerik listesine baktın mı hiç? Burada yüksek fruktoz mısır şurubu yazıyor.
Evet.
Yüksek fruktoz mısır şurubu bizim için sorundur. Yüksek fruktoz mısır şurubu direkt karaciğere gider ve karaciğerinde bunu şeker olarak algılar. Metabolize eder ve yağa dönüştürür bir anda. Sonra yeniden sakinleşir, bir daha yersin, bir daha metabolize eder. İnişli çıkışlı bir yol izler ve sonra da karındaki o yağlar oluşur.
Hı hı, evet, haklısın.
Ayrıca kolesterolü yükselttiğini de biliyoruz. Bunları unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani yaşlandırıcı madde olan yüksek fruktoz mısır şurubunu da evden atıyoruz, tamam mı? Beşinci sıradaki yaşlandırıcı madde bu güvenli gibi görünüyor.
Tamam.
Öyle değil mi? Ha?
Biliyor musun, ben pasta ve çörek yapmayı çok seviyorum.
Öyle mi?
Sizin de beğeneceğinizden emin olduğum pastamı süslemenin en kolay yolu da bu oluyor.
Ama...
<laughs>
<laughs> Pasta sorun değil de benim dikkatimi bu süslemeler çekti.
Evet.
Tahmin et neden? İçinde trans yağ var da ondan. Diyetinizde trans yağlara asla yer olmamalı. Yılda yüz bin kişinin kalpten ölmesi nedeni de budur zaten. Bunu unutmayın.
Vay canına.
Sadece bu ülkede, yani bu kötü bir şey.
Evet.
Demek ki bu yaşlandırıcı maddeyi de evden atıyoruz. Unutmayın ki bunu kutuya koymak ürünün raf ömrünü uzatır ama insan ömrünü maalesef kısaltır. Long Island'da bu olmamalı değil mi?
Evet.
Evet, Long Island'daki hanımlar çok süslü bence. Şuna bir baksanıza. <laughs> Bunlar Long Island'da bulduğum ojeler. Bunları kaç kişiden topladık ki biz?
Tüm mahalle katkıda bulundu bence. <laughs> Ama tırnaklarım güzeldir.
Peki ya sizde var mı bunlar? <laughs> Long Island. Pekala. Ee, bu da bir alternatif. Bunun içinde toluen yok. Toluen pek çok Amerikalının satın aldığı ojelerin içinde bulunan kimyasal bir maddedir. Toluen neden tehlikelidir anlatayım. Toluen de diğer pek çok kimyasallar gibi buharlaşır. Ciğerlerine girer ve alerjiye neden olur. Kimi zaman baş ağrısı, mide bulantısı, hatta halüsinasyonlara bile neden olabilir. Anlatabildim mi?
Olamaz.
Şunu bir kokla bakalım ne diyeceksin.
Hı.
Ee, bunun içinde o kimyasal maddeden yok. Yani bu da altı numaralı yaşlandırıcı madde için bir alternatif olabilir.
Evet.
Mantıklı mı?
Evet.
Hepiniz anladınız mı? Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ve Staten Island'dan Loris geliyor. Loris neredesin? Evet. Loris buraya gelirken Staten Island'dan gelenlere bir bakalım. Ve işte sonuçta bunu buluyorum.
Evet. Evet. <laughs>
Alkolü tanımlarsak toksin olduğunu söylemeliyiz. Karaciğeri zehirleyen hem de bir toksin. Ama az miktarda alkol sağlığımız için çok daha iyi olabilir. Çünkü bizi rahatlatır, topluma karışmamızı sağlar ve hayattan keyif almamızı sağlayabilir. Bunu da söyleyelim. Ama bol miktarda tüketilirse özellikle kadınlar için tehlikeli olabilir. Bu yüzden de sert alkol yerine, çünkü ne kadar içtiğini takip etmek de zordur, bunun yerine bir kadeh şarap çok daha iyi olabilir.
Şarap uykumu getiriyor.
Şarap mı?
Evet.
Viski uyutmuyor mu?
Çok rahatlatıyor.
<laughs> Alkol böyledir işte.
Evet.
Neyse, bulduğum diğer şey buydu Loris.
Evet.
Beth'in de vardı. O oh demiyordu.
Onunkileri de aldık. Bunun hiç iyi bir tarafı olmadığını herkes biliyor. Bunu sadece Loris'in evinde değil, New Jersey'de de, Long Island'da da bulduk. Sigara, kanser ve pek çok farklı hastalığa neden oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama sigarayı bırakmak da kolay değildir. Bunun için de sigarayı bırakmak isteyenler doktor oz nokta com adresinden faydalı bilgiler alabilir. Bu iki madde de kansere neden olabiliyor. Yüksek miktarda alkol de meme kanseri riskini arttırır. Bunu herkes için söylüyorum. Bu iki yaşlandırıcı maddeyi kaldırıp atıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok memnun oldum.
<laughs>
Heh. Şimdi size biraz fikir verdim. Bakalım son iki maddeyi yaşlandırıcıyı bulabilecek misiniz? Bunları bulamadım. İkisini de hiçbir evde bulamadık. Tahmin olan var mı?
Deterjanlar olabilir mi?
Deterjan. Evet. Peki deterjanların çıkarttığı sorun nedir? Deterjanların içinde N P E E maddesi vardır ve pek çoğunun üzerinde bu maddenin adı bile geçmez. N P E E'nin östrojenik etkileri vardır. Bu da demek oluyor ki östrojen hormonuna benzer. Su yollarımızda erkek balık kalmamasının nedenlerinden biri de bu. Çünkü doğdukları ana kadar balıkların dişi mi erkek mi olacağı belli değildir. Doğduktan sonra karşılaştıkları kimyasallar onların östrojen hormonunu tetikliyor ve bu kimyasallar da atık sulardan su yollarımıza karışıyor. Ve sonuç olarak tüm balıklar dişileşmiş oluyor. Çoğu zaman deterjanınızda N P E E olduğunu bilmiyorsunuz bile. Ben balıklardan ziyade N P E E'ye maruz kalan çocuklarımızı düşünüyorum. Genç kızlarımızın da delikanlılarımızın da N P E E almasını istemeyiz. Bu nedenle deterjan alırken içinde N P E E olmadığından emin olduklarınızı alın. İsterseniz de daha fazla bilgi edinmek için internet sitemize bakabilirsiniz. Orada hangi ürünlerin güvenli olduğunu göreceksiniz. Ve son yaşlandırıcı, naftalin. Bunu biliyor muydunuz? Ve neyse ki kimsenin evinde kanserojen olan naftalin kullanmadığını gördüm. Bunun yerine sedir ağacı parçaları da çok işe yarar.